Video başladı mı? Bir dakika. Çünkü göremiyorum. Tablet donuyor ya biraz. Donuk. <laughs> Eğer başladıysa başlamış. Evet arkadaşlar, bugün sizinle dediğim gibi iyi çocukla oynayacaktık. Evet, oynuyoruz. Dön. Ay! Bu ne sesti? Kız kız kız. Ses azal. Geldi. Tamam. Ay! Ya sen nasıl içeri girdin ya? <laughs> Ya sen nasıl içeri girdin? <laughs> Ya nasıl içeri giriyorsun ya? Bu canavar tehlikeli. Bir anda kıp diye kapar sizi. Gerçekten ya. Ya nasıl içeri giriyorsun ya? Nasıl? Hadi bunu söyle, nasıl içeri giriyorsun? Dur. Bir dakika. Şunun sesi biraz kısılsın artık. Ah, ah, ah. Bu ne patır putur ses? Kulaklıktan niye öyle bir ses geliyor? Neyse.
Sen git. Kapalsana ya. Heh, senin ses yükseltici çok şey yapıyor. Şimdi ses normal olur. Ses açıl. Ses fulle. Hı. Bu da full. Canavar sabrı taşıyor herhalde. Çünkü bayağı da böyle kalıyor. Dakika, kaç dakika oldu? Yuh, 4 dakika gitti. Ha, şimdi ses normal geldi. Umarım. Herhalde etten mi geliyor bu ya? Uzaklaş, çok yakın. Ya senin tabletine var ya. Ay bu etin kokusundan içeri girir şimdi ya. Hazırlıklı olmalıyım. Ya onda et olduğunu görür. Ne? Tamam. Et kokusunu alıyor. Çok donuyorsun ya. Geldi geldi geldi. Tamam gitti. Geldi. Allah etin kokusunu aldıkça gelir o. Heh. Anam dur. Daha fazla gitme. Yokluğu gevşettim. Hı. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Ya göz. Dışarıdakini alamadım. Birazdan alırım. Umarım oyun açılır.
Ne geldi? Bu var mı? Ne kaçı? Ne kaçı? Lan! Ya sen nasıl girdin ya? Vallahi tablette sıkıntı var ya. Gerçekten. Ya tablette değil. Yok. Bu giriyor. Her odaya dalıyor. Terbiyesiz. Yok. Ben bununla oynamam ya. Ödüm kopardım be. Yok. Başka bir şey deneyeceğim. Yok. Yok. Bununla oynanmaz vallahi. Charlie ile de iyi çocuklarla da oynanmaz. Kesin. Bunu deneyeyim. Da. Tamam. Tamam. Bunları uzak dururuz, tamam. Sen nasıl odaya giriyorsun ya? Heh. Oyun geldi, birazdan gelir. Gel bakalım. Ha? Bu hiç donmuyor. Aferin tablettik. Bu modda donmuyorsun. Of. Sen de bir donma. Anam nerede? Ha? Hassasiyeti bunun çok fazla gibi. Ama abi çok azalttım. Dal dal içeriye dal. Sen de odaya dalmazsın herhalde, değil mi? Çocuk dalıyor. Odaya nasıl giriyor? Ona şaşıyorum ben. Ana bu böyle kaldı la. Göz varmış. Onu alayım bir dakika. Burada normal cross hızı gibi.
Şuraya girelim. De. Sen çok donuyorsun artık tablet. Kaşınıyorsun. Açtık. Geldim. Umarım donuyor, yapma ya. Ha, aferin. Burada torba verdi. Sen de donmazsan sevinirim. Heh. Ya oynayamıyorum bile ya. Dur, uzak duralım. Geldi geldi geldi. Dur. Dur. Şundan kurtulun. Puh, Allah kahretmesin. Başımı döndürdün. Hayır. Yok. Bir dakika ya. Hassasiyetinde sıkıntı var. Bir. Bakalım bu. 10 bile, bir bile fazla ya. Anam. Yürü şuraya. Ah. Sen niye böyle donuyorsun da? Püh. Tıkandık kaldık. Nerede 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 nerede? Arkadaşlar sürem geçti, ne yapalım? Artık videoyu durduralım. Yani herkese iyi günler <laughs> diliyorum. Her şeyi diliyorum işte. En son videoda söylediklerim gibi. Ben işte evde kalın, hoşça kalın, saklı kalın, evde kalın. Uf, canımı sıktı bu şey. Ha, dondu.